Herkese merhabalar. Bugün de sizlere iki bin on yedide akıllı cep telefonu almak isteyenler için tavsiyelerimiz bulunmakta. Tabii akıllı cep telefonu illa akıllı cep telefonu almak istiyorum diye böyle bir söylem yok. Bakın elimizde Nokia, Sony Ericsson. Bunlar eski zamanlarda çıkmış Nokia'nın ve Sony Ericsson'un tuşlu telefonları. Şimdi bu telefonları kullanıp da yeni bir yıla yeni bir cep telefonuyla, yeni bir akıllı cep telefonuyla girmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Neler yapmam gerekiyor? iki bin on yedi yılında ne gibi akıllı cep telefonları çıkacak? Şimdi biz bu telefonlardan konumuzu açtık. Bu telefonu kullanıp da gidip iPhone altı S almak pek de kulağa hoş gelmiyor. Yani olay şu, e, attan inip eşeğe binme, yok tam tersi. Eşekten inip ata binme. Gerçi bu örnek pek randımanlı olmadı ama hız konusu. Sonuçta biz tuşlu telefona ne yapıyoruz? S M S yazıyoruz, konuşma yapıyoruz. Başka bir ihtiyacımızı gideriyor mu? Gidermiyor. Tuşlu telefonların en büyük görevi bu. Faydaları ne? Şarjı çok uzun gidiyor. Tabi bazıları, bunların bazıları var. Arkalarında kameraları var. Resim çekiyor. Bazıları hafıza kartı takıp müzik dinleyebiliyorsun. Farklı. Facebook'a biraz zor giriyor. Eski modellerden bahsediyorum. Bu da aynı şekilde bunun içindeki hafıza kartını çıkarsam yani, e, çok farklı bir hafıza kartı var içinde. Bataryası bile çok zor çıkıyor. Bunu hiç şey yapmayalım biz. Hiç uğraşmayalım. Ama yeni akıllı cep telefonu almak isteyenler, örnek vereyim, iPhone beş elimde var. Bu iPhone'un beş modeli. Bakın iPhone beş. E, bu telefonun şu an kullanıcıların şikayetlerine şarj soketinin arızalı olması ve telefonun şarjının çabuk bitmesi ve ara ara donmaların çok sıklıkla yaşanması. En önemli sebep ise hafıza. Sonuçta üç dört yıldır kullanıyor bunu. iki bin on yedi yılına girdiğinde yeni bir akıllı cep telefonu alacağım. Ne alayım? E tabii biz bunu alan otomatikman iPhone altı S veyahut da iPhone yedi veyahut da yedi Plus, böyle bir tavsiyemiz yok. Bizim bu telefonu kullanana yapacağımız tek iyi bir nokta, birinci sebep telefonun hafızasının iyi gitmesi, özellikle hafızasının daha yüksek olması. Sonuçta hafıza sorunu yaşıyorsun ve batarya amperinin yüksek olması. Bakın bu iki neden. Tabii ki telefonun, e, ebatı, bakın boyutu. Şimdi sonuçta biz buna alışmıştık. Ufaktı, cebimize rahatlıkla giriyordu, rahatlıkla taşıyabiliyordunuz, hafifti. Şimdi daha büyük bir telefon almak istediğimizde bu durumda kullanma, mesaj yazarken tek elle, bakın bunlar çok önemli. Telefonla konuşma. Sonuçta biz buna alışmışız. Buna alıştığımız için bu biraz daha şey gelebilir. Veyahut da iPhone.
iPhone kullanıyorum. iPhone'dan başka bir şey kullanmam. Ben iPhone'cuyum. Veyahut da bu model mesela örnek veriyorum, burada küçük ekran var. Instagram, Facebook, resim çekme, video, oyun oynama. Bakın oyun oynama çok önemli. Özellikle oyun oynama, geniş ekranda oyun oynama keyfini yaşamak istiyorsanız büyük geniş ekranlı telefonlar size tavsiyemizdir. Ama e, yapmanız gereken telefonun batarya ömrü, RAM'i, hafızası, bakın bunlar çok önemli. Ama ben telefonla sadece resim çekiyorum. Kamerasının performansı benim için çok iyi olsun. Beni daha çok mutlu eder diyorsanız siz de kamerasının daha iyisi olan, daha iyi megapikseli yüksek olan telefonları almanızı tavsiye ediyoruz. Ama şu var, bazı kullanıcılar e, bu telefonu örnek olarak gösterdik. Bakın bu telefon, dediğim gibi bu telefonu kullanıp da bunu alma, e, çoğu kullanıcı e, nasıl bir sekme oluyor, nasıl bir irkilme oluyor onu e, pek şu an canlandıramıyorum şu anda. Yani bunu kullanıp da buna geçme. E, şimdi telefon firmaları bile telefon ürettiğinde iPhone beş piyasaya çıktığında iPhone altı S'in bu şekilde, bu tasarımda, bu modelde olacağı veyahut da bu özellikte, mesela bunda parmak izi okuyucusu yok beş modelinde. iPhone beş S modelinde mesela veyahut da S E modelinde e, parmak izi okuyucu var. Bu özellikler her geçen gün daha da artıyor. Ama bizim tavsiye olarak sizlere özellikle bu telefonu örnek olarak gösterdik. Böyle bir telefon kullanıp da gidip milyarlarca para verip şöyle bir telefon kullanmanız pek de mantıklı gelmiyor bizim için. Ama bazı G K T genel kullanıcı test yorumlarına bakıldığında böyle bir e, özellikleri olmayan bir telefon kullanıp da böyle özellikleri yüksek bir telefon kullanan, yani kullanma taraftarları daha yüksek. Ama biz burada örnek veriyorum, burada ne gösterelim? S beş, E beş, Sony Xperia modelleri. E, bu telefonların hemen hemen firmalar, örnek veriyorum iPhone altı ve altı Plus modellerini piyasaya sürdü. Kullanıcılar bir güzel kullandı, sevindi ve firma bir yıl sonra S modelini getirerek iPhone altı S ve iPhone altı S modelini piyasaya sürdü. Bakın olaya şöyle bakın. Sonuçta siz e, Huawei, Vestel, Casper, e, Samsung, Nokia, BlackBerry, gerçi Nokia, BlackBerry ikinci planda, e, ülkemizde pek popülerliği olmayan telefonlar. E, başka modeller hakkında mesela Casper'ın A bir, M bir modelleri bakın serisine göre değişiyor. Samsung'un J serisi, A serisi, tabii ki hepsinin içinde en iyi çıkan modelleri var. Ama siz akıllı cep telefonu almak istediğinizde, özellikle yepyeni bir yıla girdiğimizde yapmanız gereken alacağınız telefon modelini kafanızda tasarlayın. Ee, özellikleri özellikle, performansı, kamera durumu, bununla alakalı ilk önce şikayetleri okuyun.
Bu telefonu kullananların, sonuçta bu telefon yeni çıktı, hemen ben bunu alayım, böyle bir şey yapmayın. Bakın çok yanlış. Şimdi Note beşte ben bir önceki videomuzda Note beş almıştım. Ne oldu? Kılıflarını da almıştım. Mağdurdum. Sizin de böyle bir mağduriyet yaşamamanız için ilk önce akıllı bir cep telefonu almak istediğinizde bu telefonun şikayetlerini araştırın. Binlerce forum siteleri var. Ayrıca bizim videoların altına yazın. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve son olarak da şunu belirteyim. Şikayetleri okuduktan sonra kullanıcılar bu telefondan en çok hangi yönünü sevdi? O kullanıcıların sevdiği yön sizin de sevdiğiniz yönlerle aynı mı? Mesela bazı kullanıcılar var, iPhone altı S modelinde oyun oynarken telefonun şarj sıkıntısının olmamasını ön plana atıyorlar. Yani şarjının daha uzun gitmesini söylüyor. G K T testleri bunu gösteriyor. Ama sizin oyunla bir işiniz yok. Ben Facebook'ta gezerim, Instagram'da arkadaşlarımla yazışırım, paylaşırım gibi gibi durumlar. Kişiden kişiye, kullanıcıdan kullanıcıya göre değiştiği için siz de kendinize hangi akıllı cep telefonu uygundur, bizler size bu konuda yardımcı olacağız. Videoların altına yorumlarınızı yazın. Biz bu yorumlara çok değer veriyoruz ve çok hızlı bir şekilde cevaplıyoruz. Ayrıca en güncel akıllı cep telefonlarıyla alakalı kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.